Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi görüşümü sizlerle paylaşıyorum. Siz de kendini bir hisse alırken, bir yatırım yaparken araştırma yapmadan almayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün Alorka gayrimenkul yapacağız. Gözüme çarpan ee, güzel şeyler oldu. Kap, kap haberi geldi. Kaptan aldığımız haberde güzel şeyler var Alorka'da. Ve Cuma günü güzel kapattı. Alorka gayrimenkul ile ilgili benim tabii ki iki ay önce bir videom var. Onu da burada size atacağım arkadaşlar. Yani ondan sonra demeyin ki ya hocam Alorka çıktı siz verdiniz. Ben Alorka iki ay önce e, çanak formasyonu var demişim bu hissede. Bu hissede çanak formasyonu var demişim. Ve o zaman yirmi bir kırktan vermişim arkadaşlar. Ben bu hissenin çanak formasyonu var dediğim halde o zaman bile üç bin altı yüz kişi izlemiş. Yani iki ay önce. Yani illa bir hisse patlama yapacak yazacağız buraya. Veya üç kat beş kat gidecek yazacağız. Öyle izlenecek. Yani bu hissede bilanço da güzel geldi. Ben bu son bilançoya da bunun ekleneceğini düşünüyorum. Ve e, kapla ilgili bir alımlar var. E, bir arsa alımları var. E, onları e, teker teker inceleyeceğiz. Önce bir tekniğine bakalım. Teknikte bize ne diyor? Bakın ben iki ay önce dediğim gibi halde bu sözümdeyim. otuz iki lira otuzluk bir burada bir zirve görünüyor. Ben bu çanak formasyonu yapacağını düşünüyorum. Hisseyi ben yirmi bir, e, iki ay önce verdiğim yirmi bir on, yirmi bir kırktan vermişim pardon. Orada ben bu hissenin çanağa doğru gideceğini söylemiştim. Ama hisse baskılanıyor demiştim. Ve baskılandı baskılandı artık serbest bıraktılar. Malları toplayanlar alttan topladılar topladılar ve buraya kadar geldiler. Bakın son e, şuradaki destek olan e, yirmi üç altmış dörtte kırdı. Alttaki bakın yirmi bir seksen yirmi bir doksanda bir direnç destek var. Güçlü bir destek. Ve yukarıda artık yirmi yedi seksen bakın. Şuradaki direnç çok önemli. yirmi yedi sekseni kırdıktan sonra şu çizgiyi kırdıktan sonra artık çanağa doğru gidecek. Yani yirmi yedi seksen ve burada e, güçlü bir e, direnç daha var. Bakın burada yirmi yedi seksenden sonra yirmi dokuz yetmiş. Bunlar önemli dirençler arkadaşlar. Bunları kırarsa, buralara tutunursa, yani şu iki arada, şu iki araya gelirse, yani şu yirmi yedi sekseni geçtikten sonra burada birazcık oyalanabilir. Yani çanağına doğru gidecek. otuz iki liraya kadar gidecektir. Ve ondan sonra daha da yukarı çıkma olanağı var. Tabii ki benim şahsi görüşümdür bu. Kesinlikle yatırım içermez. Ve kapına bakalım. En son kap haberinde bakın on sekizinde düşmüş kap haberi. Ee, Perşembe günü düşen kap haberi bakın. Perşembe kap haberi düşüyor. Akşamdan düşüyor bir kap haberi. Saat bakın kaç? on dokuz kırk yedide düşen kap haberini size okuyorum. Arako Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketimizin e, Rusya'da bulunan, Moskova'da bulunan adresin gayrimenkul üst haklarına sahip, faaliyet sadece gayrimenkul olan Rusya Federasyonu mülkün yüzde ellisi hissesine sahip olduğumuz e, Masalorka şirketinin değerlendirmesi yaptırılmasında değerleme sonucunda çıkan rapora göre bu şirketin e, kalan yüzde ellisi hissenin satın alma konusunda yönetim kurulunun ayrıca karar verilmesine oy bile karar verilmiştir diyor. Yani yüzde ellisi olan bir şirket şu anda bunun diğer yüzde ellisini de alıyor. Yani bu yüzde elliyi aldıktan sonra e, zaten şirket bakın burada güzel bir bilanço e, büyük ihtimalle açıklayacak bu yıl sonu. Yani e, yıl sonu güzel bir bilanço gelecek ve bu bilançoyu fiyatlayacak. Yani bizim dediğimizi e, karşılayacak. E, ve son bilançoda bakın ondan önceki bilançoda on sekizi on bir, on birinde attığı bilançoya bakalım. on birinde attığı kaba bakalım. Pardon, bilanço diyorum. Şirketimizin değerlendirme bulunan al sayılı değer şeyle birlikte e, şirketimizin e, bulunan bakın burada e, nerede bir Bodrum ilçesinde, Muğla ili Bodrum ilçesinde e, Buruncuk, Buruncuk mevkinde teknik inşaat tarafı üç yüz altmış oda ve sekiz parselde bulunan ada pardon oda diyorum üç yüz altmış ada ve sekiz parselde kayıtlı bulunan on dokuz milyonluk bir yüz ölçümü arsaya sahip beş adet üç katlı otel konaklama ünitesi ve on iki adet üç katlı villa e, konusunda bakın burada anlaşma sağlanmış. Bakın burada mülkiyet şirketimiz geçmiştir. Yani söz konusu otelin satın alınması ilişkin tapu işlemleri tamamlanmış ve taşınmazlığının mülkiyeti şirketine geçmiştir. Bakın burada bir alım var. Yani bu üç yüz altmış ada dokuz parselde içinde bulunan bir adet e, altı katlı otel, altı adet üç katlı otel, konaklama ünitesi ve otel e, müştemilatı bulunan bin yirmi iki yatak kapasiteli Grand Beach Resort Otel e, bedel hariç diyor. Bedel üzerinden satın alınmasına ve bedelin tapu devrine kararlaşma karar verilmiştir. Yani bu şirketin bakın çok güzel yatırımları var. Zaten e, bununla ilgili Alarko e, gayrimenkul ile ilgili biz söylemiştik size. Buralar çok ucuz arkadaşlar. Alarko gayrimenkulün buraları ucuz. Yani artık yirmi yedi sekseni pazartesi kırdıktan sonra buralara tutunduktan sonra ve yirmi dokuz yetmişlik bir direncinden sonra otuz ikilere doğru gidecek. Yani bizim dediğimiz çanak formasyonu iki ay önce söylediğimiz çanak formasyona doğru gidecek. Ben Alarko'yu tabii ki e, beğendiğim bir hisse. iki aydır yaptığım, iki ay önce yaptığım bir hisse. Bakın e, bilançosuna baktığım zaman bu son bilanço çok güzel geldi. Bakın e, net satışlarda yüzde altmış bir, net satışta yıllandırmışlarda Favori yüzde altmış e, ve e, baktığımız zaman öz kaynaklarını arttırmış bir şirketimiz e, ve e, baktığınız zaman şurada brüt kar marjı yüzde doksan dokuz, zaten güzel bir brüt kar marjı var çeyreklik e, ve yıllandırılmış brüt kar marjı.
F A V yine aynı güzel şekilde ve şirketin e, baktığınız zaman biraz borçlu olabilir ama e, dediğim gibi öz sermayesi yüzde on dokuz şu anda. Öz sermaye karlılığı yüzde on dokuz. Bunu tabii yüzde otuz altılara kadar çıkmış bir şirket ve ben yıl sonuna doğru bu şirketin de oralara gideceğini düşünüyorum. Yani beğendiğim bir hisse sizlerle de paylaşmak istedim. Tabii ki buralarda biraz bakın şuralara tekrardan hisseyi baskılayabilirler. Bakın burada yirmi beşlere kadar indirebilirler. Ama yirmi beşlere kadar bir şey alalım. Risk alalım yirmi beşlere kadar. Hatta yirmi üç altmışa kadar da buradaki desteğine de gelebilir arkadaşlar. Bu son çıkışından sonra, bu kaplardan sonra tekrardan geri çekilebilir. Oralardan alını alabilirsin. Yani yirmi bir kırkta almayan arkadaşlarımız burada e, biraz bekleyip, biraz bu hisseyi bekleyip bakın e, pazartesi günde alım olabilir tabii ki ama buradaki yirmi dört doksan ve e, buradaki yirmi üç yetmişlere kadar gelebilir hisse. Bir geri çekilme olabilir. Ama hedefi benim kendi şahsi görüşümdür bu. Kesinlikle yatırım içermez. otuz iki otuzlar yani buradaki çanak formasyonu en sonunda tam, tamamlayacaktır. Ama dediğim gibi agresif bir şekilde yirmi yedi seksenin üstüne atarsa, burada tutunursa bakın şuradaki direnç yirmi yedi seksenlik direnç önemli bir direnç. Burada tutunduğu takdirde e, hissemizin diğer direnci bakın bu yirmi dokuz yetmiş arasında kalacaktır. Buralarda gidip gelecektir bu hisse. Buralarda gidip geldiği takdirde bu hissenin de yukarı gitme olanağı yüksek görüyorum. Yani bu hissede çanak formasyonunu ben yüksek derecede e, görüyorum sevgili dostlar. Ben de size bunu yapmak istedim. E, çok yoğun olduğu için çok hisseler baktım arkadaşlar. Bu hisseyi de unuttuk açıkçası. Yani bu hisse de gitmiş. Bayağı gitmiş hatta yirmi bir kırktan yirmi altılara gelmiş. Biz e, şimdi görüyorum bunu ama yirmi bir kırkta izlemeyen arkadaşlarımıza kartları atacağım ve bitiş ekranını atacağım. Orada siz bakabilirsiniz sevgili dostlar. Şu anda hala fırsat kaçmadı. Yani Alorka Gayrimenkul'da şu anda bakın buradan alsanız bile yüzde, bakın ona da bakalım. Yüzde kaçlık bir karımız olur. Buradan alsanız, buradan aldığınız takdirde hemen o aralığa bakalım. Bakın buradan almaya kalksanız yani yüzde yirmilik bir kar marjınız olacak yani. yüzde yirmilik bir kar marjınız olacak. Bekleyip de bekleyip görüp de alabilirsiniz. Ama e, dediğim gibi buralardan almayan arkadaşlar, yirmi bir kırktan almayan arkadaşlar ne kaçırdı? Bakın buradan eğer almış olsaydınız, şuradan almış olsaydınız bakın yirmi liradan bile almış olsaydınız, hatta yirmi iki diyelim şuradan e, aşağı yüzde kırk dörtlük bir kar marjı sizi bekliyordu. E, yani tabii bizim çanağımızın şeyine göre ama e, tabii ki Hala daha fırsat kaçmadı bu hissede. Ee, ben bu şirketin güçlü bir şirket olduğunu o zaman da söylemiştim zaten. Alarko Gayrimenkul'ün. Ve şu anda e, dediğim gibi bu alımlarla, kap haberleriyle beraber bu şirkette yukarı doğru gidecektir. Artık bunu baskılamayı bırakacaklardır. Zaten burada malları topladılar. Bakın şurada yirmi doksan ikiye kadar geldi. Hatta şuraya kadar düşürmüşlerdi. on dokuz liraya kadar düşürmüştü Temmuz ayında. Sonra bir daha buralara düşürdüler. Bakın e, Ağustos ayında düşürdüler. E, Eylül ayında düşürdüler. Sonra yirmi bir liranın üstüne attı biraz. yirmi bir on altıda e, Ekim ayında da baskılamaya devam ettiler hisseyi. Ama bundan sonra artık kap haberi geldikten sonra zaten yukarı doğru ufak ufak attılar. Ben bu hissenin güzel olacağını düşünüyorum. E, kanalıma abone olmayı, destek atmayı unutmayın sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.